Merhaba, ben Aykut Balcı. Artık ofiste beraberiz. Günlük çalışma ortamında yaptığımız sohbetleri, kahve aralarında konuştuğumuz hikayeleri, keyif aldığımız her şeyi ve çok daha fazlasını Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inde konuğumla birlikte konuşuyoruz. Biz Değişik Kafalarız. Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inin yeni bölümünden herkese merhaba. Bu bölümde Egemen Şen konuğum oluyor. Kendisi Hedef Filo'da çalışıyor. Birazdan ne yaptığını anlatacak, kariyerini anlatacak ve çok daha fazlasını konuşacağız. Böyle sosyal sorumluluğu konuşacağımız bir yayın olacak, öyle tahmin ediyorum. Egemen hoş geldin, selamlar.
E, Selamlar Aykut, çok teşekkürler. Keyifleri iyidir umarım.
Her şey yolunda, güzel, sıcak bir hava var. Bilmiyorum İstanbul nasıl? <laughs> Benim bulunduğum yer çok sıcak. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. İstanbul'da e, olabildiğince sıcak. Gerçekten hayatta kalmaya çalışıyoruz diyebilirim.
Harika. Peki Egemen, sen yeni katıldın Hedef Filo'ya sanırım. Belki biraz kariyer geçmişinden bahsedersin. Hedef Filo'yla nasıl yolun kesişti? Ve bu bölümde de biz biraz sosyal sorumluluktan bahsedeceğiz. Çünkü senin böyle bir geçmişin var. Ve onun dışında belki bir beyaz yakalı olarak neler yaptın, neler yapıyorsun onlardan konuşacağız diye düşünüyorum.
E, tabii ki büyük bir keyifle. E, yaklaşık dört yıldır e, marketing alanında çeşitli görevler aldım. E, Hedef Filo'daki görevimden önce de aslında teknoloji sektöründe olan bir firmada ürün yöneticiliği yapıyordum. Yaklaşık e, dört ay önce de Hedef Filo'ya katıldım.
Hedef Filo'da neler yapıyorsun peki?
E, Hedef Filo'da ürün ve marjin yönetimi e, uzmanı olarak görev alıyorum aslında. E, burada temel olarak e, ürünlerin yaşamı boyunca müşterimiz açısından değerli kalmasını sağlıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? E, rekabet, pazar analizi e, faaliyetleri sonucunda e, ürün geliştirme faaliyetlerimizi yönetiyoruz. Daha sonrasında ürünlerimizin fiyatlarını, e, performanslarını gözlemliyoruz. Bu doğrultuda da ürünün marketing stratejilerini belirliyoruz diyebilirim.
Ürün ve marjin yönetimi uzmanı olarak geçiyor herhalde unvanın.
Evet, doğru.
Ve onun neler yaptığını da soracaktım sana, anlatmış oldun. Çok çok teşekkür ederim.
Ben sorunu almış oldum. Pardon, çok pardon.
<laughs> Önemli değil. Kişisel olarak sosyal sorumluluk girişimlerine karşı oldukça ilgili olduğunu duydum. Belki bundan bahsederek başlayabiliriz.
Evet.
Bu konuda neler yaptın, neler yapıyorsun? Çünkü Hedef Filo'da sosyal sorumluluk konusunda çok hassas, önemli projelere destek oluyor. Her zaman destek olmaya devam ediyor. Ve sen bu konuyla nasıl tanıştın? Belki biraz bundan bahsederek devam edebiliriz.
Tabii ki Aykut. Ya şöyle aslında ben biraz kendimi içinde buldum diyebilirim. Garip bir olay anlatacağım. Lise eğitimim sırasında Sakarya'dayım. Biliyorsun iki bin on bir yılında Van'da bir deprem yaşanmıştı. Bu depremde olan kişilere ben okul başkanlığı yapıyordum o sıralar lisede. Çeşitli kıyafet yardımı vesaire yaparken işlerine mektup koymuştum. Belki bir cevap gelir umuduyla. Daha sonrasında Van'daki arkadaşlarımızdan cevap geldi. E, derken biz böyle bir iki üç ay mektuplaştık.
Daha sonrasında bir gün dersteyken kapı çaldı, içeriye polisler girdi müdürümle beraber. Sizi şöyle alalım. Basına yansımış olay, mektuplaşmamız vesaire. Bunu bir proje haline getirmek istiyoruz dediler. Daha sonrasında Sakarya'da lise eğitimini alan yaklaşık otuz kişiyle beraber Van'daki konteynerlara kalmaya gittik. Oradaki on sekiz yirmi yaş, çocuk yaşta olanlar da vardı hoş. Onlarla beraber keyifli vakit geçirdik. Daha sonrasında da orada bir üç dört gün kaldıktan sonra onlarla beraber Sakarya'ya geldik. Bir anda kendimi içinde buldum diyebilirim yani özetle.
Harika. Yani bir anda tesadüfen başladı bu olay ve <laughs> bambaşka yerlere gitti. Ve sonrasında da farklı projelerde çalıştın mı? Devam ettin mi sosyal sorumluluğa?
Kesinlikle devam ettim. Şu anda da Rotaract'ta yer alıyorum. Burada da çeşitli derneklerle hizmet projeleri yapıyoruz. Yani hemen hemen otuz kırk dernekle beraber çalışıyoruz diyebilirim şu anda aktif olarak.
Anladım. Peki şey, deprem sonrası o tanıştığınız kişilerle devam ettirdiniz mi ilişkilerinizi? Orada da güzel hikayeler çıkmıştır herhalde.
E, devam et. İnanılmaz hikayeler çıktı. Aykut açıkçası Süleyman diye bir arkadaşım var. Hala görüşüyorum. Orada tanışmıştık, Van'da tanışmıştık. Kendisine kahvaltı borcumu da geçen yıl ödedim açıkçası. Yaklaşık bir yıldır hiç görüşemiyorum ama vakit buldukça açıkçası görüşüyoruz, mesafeler uzak olsa da.
Peki bu son depremde farklı çalışmalar yapma şansınız oldu mu? Birlikte çalışma şansınız oldu mu? Bir şeyler ürettiniz mi? O da merak ettiğim konulardan biri. Herkes çünkü taşın altına elini koymaya çalıştı, bir şeyler yapmaya çalıştı. Kişisel olarak markalar, devlet.
Yani biz elimizden gelenin fazlasını ortaya koymaya çalıştık. Ben kişisel olarak da depremi yaşayan bir insan olarak deprem sadece olduğu anda değil, çok uzun yıllar etkilerini bölgede olsun, bölge dışında olsun gösteriyor biliyorsun ki. Aslında Rotaract'la beraber büyük bir destek verdik. Bölgeye gittik, çadır kentler kurduk. Daha sonrasında bölgedeki çocuklarla beraber, içimizde bulunan psikolog arkadaşlarımızla beraber hem bölgeyi ziyaret ettik hem de online verebileceğimiz destekleri sağladık. Bunun haricinde Rotaract bu işi aslında sürdürülebilir hale getirmek için de bunu bir projeyle temellendiriyor. Biz bir etkinlik yapıyoruz, farkındalığı oluşturuyoruz. Bu etkinlikten topladığımız gelirlerle beraber bölgeye yardım ediyoruz ki biliyorsun ki deprem hani bölgede aslında uzun yıllar etkisini sürdüren bir afet. Dolayısıyla bu konuya da dikkat çekiyoruz. Biz en son kendi kulübümüz olarak yaklaşık on bin parça bakım kiti göndermiştik, hijyen kiti göndermiştik. Bunun haricinde aramızda bulunan psikolog arkadaşlarımızla beraber de hem oradaki arkadaşlarımız terapisini gerçekleştiriyor, hem de çeşitli alanlarda işte hijyen olsun, güvenlik olsun, sağlık alanında olsun, özellikle çocuk yaşta ve olan kişilerle aslında çeşitli etkinlikler yapıyoruz diyebilirim.
Peki sadece deprem konusunda değil, farklı konularda da yapıyorsunuz anladığım kadarıyla ama senin Deprem konusundaki hassasiyetin Sakarya'da o doksan dokuz depremini yaşamış olman mıydı? Merak ettim şimdi.
Evet, kesinlikle ya, çünkü benim o dönemlere hatırladığım şey açıkçası, ya ben üç yaşındaydım deprem olduğu zaman, fakat ilköğretim okulunu seçerken depreme göre seçtik. Lise eğitimimi alacağım yeri seçerken depreme dayanıklı mı diye seçtik. E, sadece bir eğitim hayatını bile bu kadar belirleyebilen bir şey. E, sokaklarda oynayan çocuklar azaldı. İnsanlar artık korkuyor. E, çevremizde, e, kekeme diye tabir ettiğimiz e, konuşma bozukluğu olan çocuklar ortaya çıkıyordu. E, dolayısıyla her anında aslında hissediyorduk depremi. Hatta ve hatta biliyorsun yaz aylarında gerçekleşmiş deprem.
Evet.
Hala Sakarya'da şey söylenir, deprem havası var.
Hatta şöyle söyleyeyim sana, şu anda kaydı on altı Ağustos'ta yapıyoruz. Yani on yedi Ağustos'tu biliyorsun deprem.
Evet, evet.
doksan dokuz yani bir tam yıl dönümünde konuşmuş olduk açıkçası.
E, gerçekten öyle. Ya her yerde hatırlıyorsun. Toplumun, e, her kesiminde travma oluşturuyor maalesef. E, sizin başınıza bir şey gelmese mutlaka yakınınızdan duyuyorsunuz. Haliyle kö-, çok kötü bir durum.
Dolayısıyla sen de o hassasiyet oluşmuş oldu doğal olarak. İçinde bulunup yaşadığın için o durumları Van'da deprem olunca ister istemez oraya nasıl yardım edebilirim düşüncesi oluşuyor ve oradan da senin hayatının içerisine giren bir sosyal sorumluluk düşüncesi, projesi, projeleri girmiş oluyor. Çok çok güzel gerçekten. Birilerine yardım etmek gerçekten güzel. Öyle diye düşünüyorum.
E, kesinlikle hem birine yani, e, hem de doğaya, yani illa bir şahıs olması da gerekmiyor. Sosyal sorumluluk kavramını aslında çok küçük yaşlarda bence öğrenmemiz gerekiyor. Ben çok sonradan gerçekten farkındalığı edindim. Yani gerçek farkındalığı, bunun bir, e, sorumluluk olduğunu, e, çok geç yaşta öğrendim. Geç yaşta diyorum çünkü diğer ülkelere baktığımda diğer, çünkü benim bulunduğum şu anda, e, Rotaract kuruluşu, e, uluslararası bir kuruluş ve biz diğer ülkelerdeki insanların ne yaptığına, nasıl projeler geliştirdiğine de bakıyoruz. E, gerçekten, e, ana sınıflarında öğretiliyor artık. E, biz de umarım, e, bu bilinci, e, toplum olarak, e, daha çok daha erken yaşlarda kazanacağız diye umuyorum.
Kesinlikle ben de katılıyorum. Çok küçük yaşlardan mesela yani yuvaya giderken çocuklara yangın eğitimi veriliyor her ay. Yani bu bence bu tip eğitimler çok küçük yaşta verilmesi gerekiyor. Almanya'da yaşadığım için bunları gözlemlediğim için anlatıyorum. Şaşırtıyor beni ama bizim de çok daha küçük yaşlara indirmemiz gerekiyor. Peki sen kısa bir süredir Hedef Filo'dasın ve Hedef Filo'da çok fazla sosyal sorumluluk projelerine destek oluyor. Bu projeleri takip etme şansın oldu mu? E, bu konuda neler düşünüyorsun?
Takip etme şansım oldu. Hatta podcastlerinden dinliyordum. Henüz işe başlamadan, e, YouTube'da keşfettim ben podcast'inizi. Daha sonrasında Spotify'da dinlemeye başladım. Burada da Nagihan Hanım'la yaptığınız bir yayın vardı. Onu da dikkat dinledim. Hedef Filo'nun toplumsal cinsiyet eşitliği, barınak yardımları, çeşitli projeleri olduğunu duymuştum. E, hatta iki Eylül Cumartesi günü de dün şirketimize mailing de yapıldığı için söylüyorum. iki Eylül Cumartesi günü, e, H iki O ile beraber afet mağduru hayvanların ziyareti olacak. E, ben de orada olacağımı düşünüyorum.
H iki O'yu da konuk etmiştik biliyorsun.
Şirket içerisindeki bir sosyal sorumluluk takımı diyelim onlar için tabii ki anlatmışlardı projeyi. Onu da eğer şu anda dinlememiş olan, bizi dinleyen podcast severler varsa podcast'ın açıklama kısmına koyarız. Oradan dinleme şansını yakalarlar. Peki şeyi merak ediyorum. Sosyal sorumluluk sence böyle bir şirketi tercih etmede, şirketin sosyal sorumluluk projelerine önem vermesi senin için bir tercih sebebi midir? Artık çalışanlar bunu dikkate alıyorlar mı sence? Özellikle yeni kuşak, senin de yeni kuşak olduğunu tahmin ediyorum. Buna bakıyorlar mı?
Ee, ya şöyle aslında ben yüksek lisans eğitimi biraz farklı bir yerden yaklaşacağım olaya, bilimsel yaklaşacağım. Yüksek lisans eğitimimi pazarlama ve marka yönetimi alanında yaptım. Buradaki marka algısı oluşurken bence e, bir şirketin bakış açısını en rahat özetleyebildiği alan e, sosyal faaliyetler. E, çünkü e, şirketi dışarıdan baktığınızda daha kurumsal bir yapı olduğu için ancak onların günlük hayattaki yapısını dışarıya dönük olarak, paylaşım olarak, içerik olarak bunu e, sosyal faaliyetlerden görebiliyorsunuz. Beni açıkçası bakış açısı olarak çok etkiliyor. Çünkü içerideki insanların ne kadar yardımsever olduğu, sizin işte ne kadar bence size de ne kadar yardımsever olacağı ile ilgili. Ve aynı zamanda e, marka algısıyla da çok yakın ilişkili. Dolayısıyla bence bir marka görüşünü belli edecekse bu sosyal faaliyetler olmalı. E, Hedef Filo'nun da bu alanda hem çok fazla çalışması e, bulunuyor aslında biraz önce belirttiğimiz gibi, hem de yapmaya devam ediyor, geliştirmeye devam ediyor. Dolayısıyla benim için önemli diyebilirim.
Kesinlikle, yani bu tip projelere değer veriyorsa, destek veriyorsa bir şirket, çalışanlarına da aynı değeri, desteği gösterebilir düşüncesi bende hakim. Belki tercih sebebi olabilir. Yani ne kadar çok sosyal sorumluluk projesine destek verdiyse, buna bütçe ayırdıysa, yardım ettiyse, yardımlarda bulunduysa çalışanları açısından ve müşteriler açısından tabii ki hizmet verdiği şirketler açısından da olumlu olur diye düşünüyorum. Sana da katılıyorum açıkçası.
Aynı görüşteyiz Aykut.
Peki bir beyaz yakalı olarak hayat nasıl gidiyor?
Beyaz yakalı olarak güzel, yoğun, biraz gelişime odaklı, hedef filonunda, vizyon doğrultusunda ama keyifli. Çünkü aslında her gün yeni bir şeyler öğrenmek, yeni bir proje geliştirmek, bunun başarıya ulaştığını görmek gerçekten mesleki anlamda tatmin sağlıyor diyebilirim.
Peki bu sene tabii yeni girdiğin için tatil de yapamamışsındır diye düşünüyorum. Bu seneyi böyle tatilsiz geçiriyorsun herhalde.
Ya bir bayramda bir e, kaçtım. Bir bayramda e,
Ha, uzun bir bayram tatili vardı, evet, tamam, doğru.
evet evet o güzel oldu, evet.
Peki bir beyaz yakalı olarak hobilerin var mı? Böyle bir soru hazırlamış ekibimiz ve belki bundan biraz bahsedersin.
E,
Çünkü beyaz yakalıların da hobileri çok çok önemlidir biliyorsun. Çok yoğun bir hayatları var. Özellikle İstanbul gibi büyük metropollerde yaşıyorsanız trafikle çok fazla boğuşuyoruz. Gerçi şimdi evden çalışma da var ama yani uzaktan çalışma. Ama yine de böyle stresimizi atmak için bir şeyler yapmak gerekiyor. Senin böyle çalışmaların var mı?
Şirket dışında?
Açıkçası şirket dışı hayatımı mümkün olduğunca hobiyle doldurmaya e, çalışıyorum. Senin de bahsettiğin gibi İstanbul, e, trafikte geçen yorucu bir hayat. Buna çok fazla zaman harcıyoruz. E, motive olmak için de tabii ki bir şeyler yapmak gerekiyor. Ben mümkün olduğunca işte basketbol oynuyorum, e, boks yapıyorum amatör olarak. E, bunun haricinde bilgisayar oyunlarında da iyi bir League of Legends e, oyuncusuyum diyebilirim. E, keyifli oluyor. Kendimizi ertesi günde deşarj olmakta e, birebir diyebilirim aslında.
Basketbol profesyonel mi oynadın yoksa amatör mü?
Profesyonel oynadım e, fakat e, sakatlık yaşadım. Maç içerisinde ayağımı kırdım. Bileğimi kırdığım için de e, üzücü bir şekilde bırakmak e, durumunda kaldım.
Anladım. Biliyorsun basketbolu da Hedef Filo çok seviyor. Basketbol Süper Ligi'nin de sponsorları arasında yer alıyor. Artık yani seyirci olarak takip edebiliriz. Eminim ki takip ediyorsundur. Basketbol konusunda da Hedef Filo'nun destekleri gerçekten önemli diye düşünüyorum.
Önemli keza yani ülke sporuna bir katkı olmaktan bir kenara e, basketbol aynı zamanda şu anda gençler arasında da en fazla tercih edilen, ülke çapında da en başarılı olduğumuz belki yatırım olarak baktığımızda en başarılı olan spor dalı. E, ben hem oynadığım işi seviyorum hem de iyi bir Fenerbahçe taraftarıyım. E, takımımın başarılarıyla gururlanıyorum açıkçası. E, dolayısıyla keyifli. Nereden baksan harika.
Evet, basketbol, voleybol bu tip sporlarda işte son dönem Mete Gazoz'un yaptığı başarı, yani bu tip sporlarda, futbol dışındaki sporlarda önemli başarılarımız var. İşte voleybol kadın milli takımımız şampiyon oldu. Değil mi? Ya rüya gibi aslında. İşte Euroleague'de Efes'in, Fenerbahçe'nin başarıları, kadın basketbolunda Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın başarıları. İnanılmaz gerçekten ama hep geri planda kalıyor. Öyle tahmin ediyorum yani, öyle düşünüyorum.
Ya geri planda e, kalıyor çünkü çok büyük bir endüstri. Baktığımız zaman iyi bir oyuncu Avrupa'dan çıktığı zaman direktmen N B A'ye gidiyor. Bunu da tabii yıkmak kolay değil. E, tabii bu iş bu sefer ne oluyor? Sürdürülemez hale geliyor. İyi oyuncular gitti mi kalite belli bir sınırda kalıyor. Ama yine e, yatırım olarak baktığım zaman ben yine gerçekten iyi bir konumda görüyorum. Ama çok büyük devler var tabii. Sırbistan var, İspanya var. Bunlar çok ciddi spor ülkeleri. E, bunlarla mücadele etmek de kolay olmuyor. Büyük bir lig.
Evet ama kadın voleybolunda algı şöyleymiş. Yani işte nasıl futbolda en çok bütçeleri İspanya veriyorsa, İngiltere veriyorsa kadın voleybolda da Türkiye'ymiş <laughs> birinci sırada.
Buna şaşırdım. Buna gerçekten şaşırdım.
Evet. Yani
Ya bunu bilmiyordum fakat yani şeyi enteresan. Yani ben voleybol takımı hakkında bir tweet gördüğümde, bir paylaşım gördüğümde etkileniyorum. Yani bir aura yaratmışlar diyebilirim. Yani Eda Erdem'e bakıyorum, inanılmaz bir karizma. Transferlere bakıyorum, e, yeni oyuncular katılıyor milli takıma, hepsinin ayrı bir hikayesi çıkıyor. E, gerçekten takip etmesi orası da ayrı keyifli gerçekten.
evet evet yani dünyada söz sahibi kadın voleybolunda hem bütçe olarak Çin, Türkiye, bir de Avrupa'dan bir ülke vardı. Yani gidebilecekleri en yüksek bütçeyle gidebilecekleri ülkeler arasında ilk üçte Türkiye yer alıyor kesinlikle. O yüzden zaten Takımlar dünya şampiyonu oluyorlar takım düzeyinde.
Olabilir.
Milli takımda da şampiyon olduk. Ve biraz da bütçeyle alakalı, yatırımla alakalı, işte altyapıyla alakalı, hepsi bir bütün eğitimle alakalı ve sosyal sorumluluk da bunun içine giriyor tabii ki.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki şirketler içerisinde sosyal sorumluluk projelerine katılmak isteyen arkadaşlar olabilir. Başka şirketlerde olabilir. Onlara önerilerin neler? Nasıl katılsınlar? Nereden başlasınlar? Neler yapsınlar?
Ya aslında şöyle, tabii ki şöyle, yani bir derneğe üye olunabilir, bir derneğin etkinliğine katılınabilir ama bu iş gerçekten, ben hep bunu vurguluyorum, sürdürülebilir olması gerekiyor. Ziyaret ettiğimiz bir yer varsa oraya devamlı ziyarete gitmek gerekiyor. Bunun için de bu işi keyifli hale getirmek, bir dostunla beraber başvurmak. Yani bizim Rotaract olarak da mevcut bulunduğum dernekte hizmet yoluyla dostluk diye bir sloganımız var aslında. Ben beş sene önce katılmıştım. beş senedir hala aynı kişilerle görüşüyorum. Aynı kişilerle beraber etkinliklere gidiyorum. E, dolayısıyla orada beraber keyif aldığınız insanlar bence çok önemli bir motivasyon. Dolayısıyla benim en önemli tavsiyem bu olur. Bir dostuyla beraber gitmek veya bulunduğu, gittiği ortamda bir dost edinmek olur. Çeşitli dernekler var. Kesinlikle bu işin bir sorumluluk bilincine dayandığını düşünüyorum ve insan o sorumluluğu hissettiği zaman zaten çevresine bir anda bakmaya başlıyor ve birini gördüğü zaman elinden tutmaya başlıyor. Bir hayvan gördüğü zaman önüne mama koyuyor. Bu bir alışkanlık haline geliyor. Dolayısıyla en önemli şey ilk adımı atmak. Bunu da en başarılı yolu bence bir dost edinmek olabilir.
Kesinlikle öyle. Çok çok teşekkür ediyorum Egemen bu bölümde konuğumuz olduğun için. Belki son sözleri alabiliriz. Neden bir değişik kafa olduğunu da bize anlatırsın. Her konuğumuza bu soruyu soruyoruz. Ondan sonra da veda eder kapatırız.
Çok keyif aldım Aykut. Çok teşekkür ederim. Keyifli bir sohbetti. Yani şöyle bitireyim. Biliyorsun bu sene çok önemli bir deprem yaşadık. Ee, çok fazla can kaybımız oldu. Mal kayıpları var. Ee, bölgede hala ihtiyacı tükenmiyor. Dediğim gibi sürdürülebilir olması gerekiyor. Uzun seneler yaşanıyor. Oradaki çocukların psikolojik durumu var. Ee, buradan bizi dinleyenlere en azından o bölgede olanları en azından hani bir paylaşım olur, bir tweet olur veyahut da minik bir derneğe minik bir yardım olabilir. Bunları yapmasını rica edeyim. Bu şekilde bitireyim. Değişik kafayım. Değişik kafayım çünkü hedef filodayım diyebilirim. Buradaki herkes gerçekten değişik bir kafa. Herkesin işinin haricinde çok önemli bir yanı çıkıyor. Her gün farklı bir şeyle karşılaşıyorum. İnanılmaz keyifli. Ben de bir değişik kafa olduğumu düşündüm. Çok da keyif aldım. Çok teşekkürler Aykut.
Peki çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar buluşmak üzere. Türkiye'nin öncü filo kiralama şirketi Hedef Filo'yla Değişik Kafalar sona erdi.